Sevgili seyirciler hoş geldiniz. Sevgili hanımlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tabii ki bulunduğunuz bütün mekanlara sağlıklar, sıhhatler, afiyetler ve tabii ki bol paralar diliyorum efendim. Çok teşekkür ederim.
Ulan bu çıkarttığın karışası nedir?
Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün jungle'da heartsteel kayn oynayacağız. Evet abi. <laughs> İçinden diyorsun ki bu anlam tao. Arkadaşlar bir daha kaybettim. Sonucunda da heartsteel Kayn'e dönüştüm. Kız arkadaşım sağ olsun.
Ben kaç yaşında adamım be. Beni kedi kılığına soktun, maymun gibi dolaştırıyorsun.
Güzel de bir content olacak gibi. Bugün Kayn'le 30 kill alıp rakiplerin içinden geçeceğim. Kuşlarımızdan başladık. Red buff'a geldim. Girdim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Haydi şu rakiplerin içinden geçelim. Arkadaşlar baktım şöyle bir 5000 like'ın üzerinde like geldi. Kostümün alt tarafında yaparız. Şimdilik böyle idare edin. Bence yine çok güzel oldu. Buradan da bir tapu oynayalım hadi ya. Baksanıza nasıl itiyor.
İlk kan döküldü.
Bunu bot lane'de görüldü. O zaman onun mavi güçlendirmesi benim olacak. Baktım böyle çok eğlendiniz abi. Bu cosplay'i yapmam falan çok hoşunuza gitti. Kız arkadaşımı da tırpan olarak gezdireceğim. Bir gün öyle gezeceğiz böyle. Zaten 45 kilo falan taşırım. Kayn'da şu muhabbet var ya, elindeki tırpan sürekli konuşuyor. İşte biz de bunu gerçek bir insanla yaparız. Daha da komik olur. Yanımda yürür falan. Ha geliyor.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bozacak base'imi. Öl lan, bir canı kaldı ya. Neyse sıkıntı yok. Zaten amacımız burada gölge suikastçı olabilmek. Tek gözle oynamak da zor ya. Baya bir debuff yani arkadaşlar. Odaklanmakta zorlanıyorum. Yani Akali haritada sanki bir tek ben varım. Beni görüyor adam, üzerime oynuyor ya. <laughs> Nunu dellendi kaynananı bipeceğim diyor. Ulan şu League of Legends yüzünden kadın ne kadar küfür yedi var ya.
Takımından biri
Bot lane'imiz 0'a 5 olunca dellendiler. Ben hiçbir şey yapmadım abi bak, petim oldu bir anda. Ben 0-1 oynuyorum şu an.
Çığır açtığımızda sıradan bir grup olmadığımızı görecek.
Güzel. Darkin mi? Ne?
Elindekiyle yetinecek gibi değil.
Regle olmuş bir Caitlyn'le oynuyoruz. Yol mu çekelim?
Zirve parçalan.
Atalım ya. Öldü. O da öldü.
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar sonunda gölge suikastçıya dönüşebildik.
Hayatım boyunca bu an için hazırlandım.
Buradan bunu. Buradan da şunu çekelim mi ya? Denemek istiyorum.
Tempo değiştiriyoruz. Aa,
Güzeldi. Caitlyn bunlar sana ait değil ama. Arkadaşlar göz bandı takıyorum, debuff. Üzerine Caitlyn ormanımı çalıyor. Ben nasıl bir oyuna düştüm.
hiç zorla.
Güzeldi. Dönüşünce oynamaya başladık, güzel. Ufaktan like hak eden bir video olmaya başlıyor. Ya Kayn'ın bu early game'i niye o kadar sıkıcı ama ya? Dönüşene kadar gerçekten acı çekiyorsunuz. Sonrası çok eğlenceli. Bunu öldüğüne göre bunu alabiliriz. İlk kuleyi düşürürsek ayakkabı görevi de bitecek.
Ulan.
Bunu alıp hemen açmam lazım. Bot kulesi düşmeden.
Kaderler bizi orada.
Kayn nerede? Neyse sıkıntı yok ya. Benim hatam. Zaten amacım ayakkabı görevini alabilmekti. Güzel de oldu açıkçası. Helal Kayn, tek başına ayakkabıyı aldın diyor. Eyvallah kardeşim benim. Bak sonunda bunu tebrik eden birisi çıktı. Rakip takımdan da olsa.
İstediğim yere giderim. Bu nasıl?
Niye beni ağzına aldın lan?
Biri katledildi.
Pardon, kesiyorum.
Dayı sal ya.
Bir yıldız.
Dayı sal ama ya. Fırsat alacağız şimdi de.
Güzeldi.
Susma vakti geldi.
Şimdi buradan bir fırsat. Buradan seni totem.
İddialı olmak ruhumdan al.
Şuraya bir geliyorum işareti atalım. Arkadaşlar başaracağız. Bu oyunu taşıyacağız. 2, 6, 8, 10, 0, 4, 2, 3.
Bu nasıl?
Bak herkes ormanını alıyor eleman. Dost düşman fark etmiyor. Çok iyi.
Elimdeki köpek göründüğü gibi değil. Aslında çok
<laughs> Dellendi Kay bibise babık yazıyor.
Kulağım.
Daha Kayle'ımız falan var ya. Late game'i taşırız abi.
İnhibitörün havaya uçtu. Takımın bir kuleyi yerle
Diğer
Arkadaşlar. 3. kulemizi indirdik. Buradan seni, buradan seni. Harbiden zor bir oyun oluyor, farkındasın. Like'ını attın, abone oldun, hype puanını attın. Teşekkürler.
Zavallı. Değiştirmiyor. Aa, gidemez.
Tamamdır. Bu kayn olmuş.
Hiç sorma.
Hadi aslanım koşuyor. Omuyu bastık, iyi bastık.
Takımından biri katledildi.
Herkesin alacak.
Kendini aştı.
Arkadaşlar hadi gelin base'imizi atalım.
Daha fazla boşalma.
Serellamız bitsin. Şu ayakkabıyı geliştirelim. %10 hareket hızı gelsin. Buradan AD eşyası ilerleyelim.
Susma vakti geldi.
2'de 2. Bir rakip katledildi.
Değiştiriyoruz.
Oğlum sallan artık, ormanımı alma. Alamıyorsun da zaten. Ne kadar beceriksiz bir adamsın sen.
Pardon, kesiyorum.
Oo. Barona ping atacağım da gelmezler ki ya.
Kulağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sen bilirsin. Ben bütün kontrol bende.
Sesime kulak ver. Geçiş izni.
İyi denemeydi. Arkadaşlar ben şunu çekeceğim. Eşyanın verdiği AD'ye baksanıza bak. Şu an 48 veriyor. Canımız eksilince daha çok verecek. Ayakkabıyı satacağız. Bir tane de Sojin çekeceğim. Yine tüm ormanımız gitmiş bu arada.
Takımından biri katledildi.
Heartsteel'a
Güzel. Baron'a ping atalım.
Pardon, kesiyorum.
Ormanımızı çalan bir Caitlyn var. Bizi trollüyor. Rakiplere ölüyor. Takım arkadaşlarımızın skorları negatif. Ona rağmen taşıyoruz abicim. Ben değil bu arada. Karakter mükemmel.
Herkes gibi susmamak.
Güzel de. Hepsi bize mi kaldı?
Duramazdım.
Oha 62 AD geliyor. 63. 48 üzerine 63 nedir?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
580 AD'miz oldu da aynı. Paşam hala ormanı çalıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiç sonra.
Neyse ejderi de aldım, koşuyorum.
Bana çok kızgınsın. Ne yapacağım?
Şöyle en son bir tane daha tek atacaktım. Bir güzel oyunun sonuna geldik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Tekrardan belirteyim. 5000 like'ı geçerse cosplay'in alt tarafında yapacağız. Caitlyn'i bir güzel raporladık. 19.38, 19.300 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 43.000'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda Viego var. Şöyle bir ilerleyeceğiz. Rakibin kırmızısından başlayacağız.
Bir troll olmak ruhumda var.
Burada mıdır sizce? X sol tık, X sol tık.
Oha, İmza almam lazım.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Oğlum ne çok canını aldım lan öyle.
Hırsım içimde alev alev. Beni sevsen de zirveye...
Pek de güzel olmadı.
Öyle yarım kalanları bitirelim az.
Düz vurduk. Ani hareketler yapmıyoruz. Bir güzel kestik. Viego burada. Yani şurada. Şimdi buraya gelecek. Totemi yordu ya. Üzücü. Neyse kendi kendine tribe girsin ya. Botu oynayalım.
Çabalamama gerekiyor.
Oha. Çok güzel başladık arkadaşlar. Bak beynimizi kullanıyoruz sadece. Kazanıyoruz. O flash bastı.
Klipteki köpek göründüğü gibi değil. Aslında çok
Lan ne yaptım ben ya? Dünyanın en saçma sahnesini yaşamadık mı ya? İstesen yapamazsın şunu ya. Gerçekten istesen yapamazsın.
Beni çekemeyenler ötede ağlıyor. Beni izleyen insan dışı. Bana çok dobrasınız. Ne yapıyor?
Sonunda güzel bir skor alabildik. Tekrardan düzelttik gibi. Şu an ortadayız.
Gibi olamaz.
Taşıyacağız. Ha, bot lane'e oynayacağım da. Base atıyorsunuz ama.
Işığım kolay kolay sönmeyecek.
6 level mel var.
Tüm gözler üstünüzde ol. Kalbini çalmaya geliyorum.
Ama ciddi olamazsın be.
Topla kendini.
Arkadaşlar yine gölge suikastçı olduk, güzel. Hazırsanız oyunumuz burada başlıyor. Bunu çektik. Bunu aldık. Bu videoya özel şöyle bir şey yapalım mı ya? Arkamda gördüğünüz nar figürü var ya. Bunu size çekilişle vereyim abi. Geldim bir daha.
Antilerle uğraşarak harcayamam. Bu nasıl?
Güzel. Abi bunu verelim. Bayağıdır bende duruyor zaten. Nar oynamıyorum, bir şey yapmıyorum. Neden bende ben de bilmiyorum.
Elimdeki her şey.
League of Legends'ın orijinal ürünü 20 euroya falan almıştım. Baya manevi değeri falan da var. Abone olun, like atın, yorum bırakın. Videoyu attıktan sonra çekilişi ne zaman açıklayalım abi? 3 gün sonra açıklayalım. 3 gün sonra canlı yayın açarız.
Bana olan aşkım
Kazananı duyururuz.
tempo değiştiriyor.
Aynı zamanda Instagram'dan da söylerim kazananı. Buyurun gelin.
Geçiş izni. Yapsana. Sesime kulak ver.
Güzel.
Bugün çok güzel gün geçiyor. Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Pardon, kesiyorum. İstediğin yere gidelim.
Hocam araya gidiyorduk. Böyle bir tapu oynasak.
Hiç zorla. Dersini aldın. Beni durduramadım. Berbat ettim.
Abi bu ne ya? Niye herkes her şeyini bana basıyor? Buradan yine bunu çekelim. Hoşuma gitti çünkü.
Geçiş izni. Aa,
Botu oynayalım hadi.
Sektör seni çıldırtmadı.
İlk düz vuralım.
Sen onu çıldırtacaksın.
Güzel de.
Başarıya giden yolda birkaç kuralı çiğnemişsek ne olmuş?
Selam.
Sen de. Dikkat et.
Arkadaşlar bir bakıyorsunuz. 10.000 like'ı geçiyoruz. Kız arkadaşımı Kayn'ın tırpanı yapıyorum. <laughs> Harbiden sarar o video.
İyi görünmek için. Susmamak için. Geçiş izni. 2, 3, 4. Kendini daha. Kural.
Rele tapa mı geliyor?
İstediğim yere giderim. Çığır aç.
Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Artık şu Viego'yu teklememiz lazım. Yemek yiyenler sizleri gördü. heartsteel Kayn'ın size selamım var. Hadi bakalım. Buradan bunu. Bir tane de Sojin çekeceğim.
Pardon, kesin.
Geliyorum diyelim.
Para düşmeye başladığında ışığının sönmesi kaçınılmaz. Hiç zorlanma.
Tek yedi. Adamı kurtardı, küfür ediyor lan. Ulti bastı bak bu da. Arkadaşlar elim alışınca şu an tam bir farm makinesi oldum. O da öldü. AD'miz 300.
Kıyamam.
Bir base atalım. Sojin bitsin sonra Savaş Bey'in kanzırını çekeceğiz.
Müziğimin canım
Önce Seril'de sonrasında Savaş Bey'in kanzırı da alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bana şu Viego'yu verin ya. Ben o elemanı deli gibi kesmek istiyorum şu an. Ağzımdan köpükler çıkıyor. Anda geldi.
Tempo değişti.
Tam içinde.
Arkadaşlar bu Kayn gerçekten manyak bir şey. İrelia geliyor.
Aa, gidemez.
Bir anlık inandı ama. Eşya sırasını birebir aynı yaparsanız hem tank oluyorsunuz hem hasar atıyorsunuz. Benden gördünüz. Bence bir deneyin.
Ulan. Heartsteel'a muhtaç değilim ama keyifli vakit geçiriyorum. Beni durduramaz.
16 leveliz dakika 20'de.
Bu nasıl? Diğer herkes esik diye havalı görünüyorum
2600 gold'umuz olsa arkadaşlar base atacağım da bak 3-4, 3-5, 1-4. Bir tek ADC'miz oynuyor.
Ulan. Susma vakti geldi.
Güzel de. Savaş Bey'in kan zırhı da bitti. Hadi bakalım. Buradan bir cooldown. Uzak görüş.
Geçiş izni.
Aha da Viego'yu gördüm. Gideceğiz, onu tekleyeceğiz. Bak yukarı doğru ilerliyor. Yukarıda hiçbir şey olmadığını görünce aşağı doğru ilerleyecek.
Sen bilirsin.
Muhtemelen şurada yakalayacağız. İzleyin.
Vasatlığa karşı en büyük silahım müziğim.
Dediğim yerde şu an.
Kesiyorum.
Arkadaşlar artık kimse ileri çıkamıyor.
Sen bilirsin. Pardon, kesiyorum. Kalabalık. Kameralar neredeyse orada.
Güzel.
Beni durduramaz. Bu nasıl? Sesime kulak ver. Yetişemedin. Geçiş izni var. Herkes gibi olamam. Çok
Tek yedi. 30, 29, 33. Serilla'yı aldığımızda tek yemeyen kalmayacak. Arkadaşlar peki yorumlarda şunu söyler misiniz? Sonraki cosplay kim olsun? Hangi şampiyonu yapalım? Kız arkadaşım Lee Sin yaptırmak istiyor özellikle. Ezreal.
Adıma aa gidemez. İstediğim yere giderim.
Daha ayakkabıyı geliştireceğiz. Navori çekeceğiz.
Bana çok dobrasın. Ne yani, yalan mı?
18 level dakika 24. Tam anlamıyla sinema. Şimdi bunu çektim. Param yetmediği için diğerini çekemiyorum. 496 AD. Şunu da alsak oradan %10 hareket hızı geliyor ya. Bayağı OP bir olay. Arkadaşlar daha yeni 500 AD gördüm. Nasıl oldu? Yanlış mı gördük? Hasara baksana, çok saçma ya.
Kulağım.
Oha, tekin sadece Q ya. <laughs> Çok iyiydi. Buradan bunu, buradan bunu, 530 AD. O da tek yedi. Oha. Görmeden tek atıyorum insanlara. <laughs> Tamam, şöyle yapsak.
Susma vakti.
O da öldü. Öldün kanka.
Herkesin kendine kazın. Unutulmaz.
Bence artık bir FF atmanızın zamanında gelmiştir. Arkadaşlar harbiden harika bir maç. 27 skor çıkardık. İlk maçta trollümüz vardı. Bu maçta bazı takım arkadaşlarımız birazcık besledi. Hiç sorun değil bu arada. Herkesin kötü oyunu olabilir. Gördüğünüz gibi hasara bakın.
Tekrar
<laughs> 29 skor. Bir 30 yapaydık ya. 50 altınımızı da aldık. Bir güzel oyunun sonuna geldik. Bugün heartsteel kayn oldum. Bakalım yarın ne olacağız? Hazırsanız hasar tablosundayız. Kayn ile artık kazandık. 29-4-6, 19.600 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 63.000'le koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Çok uzatmayacağım. Çekilişe katılın. 10.000 like'ı geçerse kız arkadaşım tırpan olacak. Kostümün aşağısını yapacağız. Siz de benim six pack'lerimi göreceksiniz. Ben ufaktan kaçıyorum. Güzel bir gün geçir, seviliyorsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.